Spor dünyasının ünlü isimlerinin de arasında bulunduğu çok sayıda insanı yüksek getirili fon vaadiyle dolandırdığı iddia edilen bankacı Seçil Erzan'ın kırık cep telefonuna ilişkin bilirkişi raporu dava dosyasına girdi. Raporda Seçil Erzan'ın Fatih Terim ile dört Ekim iki bin yirmi bir ile on Mart iki bin yirmi üç arasındaki fon ibareli yazışmaları da yer aldı. Yazışmalarda Erzan'ın, Terim'in tüm talimatlarını yerini getirdiği ve ödemeleri tek tek gerçekleştirmesi dikkatlerden kaçmadı. Bilirkişi raporunda Terim'in iki bin yirmi bir tarihinde üç milyon sekiz yüz seksen dokuz bin beş yüz yetmiş yedi liralık vadeli mevduat hesabının açıldığına dair gelen mesajı Erzan'a gönderip, Erzan'ın ise o mesaja karşılık olarak "Hocam günlük yaptırdım, kulüp yarın gönderirse dörde tamamlayıp kalan tutarı fonda diğer harcamalar için tutarız" diye yazdığı, Terim'in ise yirmi bin doları buradan mı aldık diye karşılık verdiği öğrenildi.